Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet, öncelikle Pençe Kilit Operasyonunda şehit olan kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır ve yaralı askerlerimize acil şifalar dileriz. Tüm milletimizin başı sağ olsun. Ve çekilişimize başlayalım. Evet, bildiğiniz gibi Çılgın Sayısal Loto'da Milyonerler Festivali devam ediyor. Milyonerler Festivali'nin bu akşamki çekilişinde beş artı bir bilenler ekstra beş milyon Türk lirası kazanacaklar. beş artı bir bilen çıkmazsa beş bilenler, beş bilen de çıkmazsa dört bilenler ekstra beş milyon Türk lirasının sahibi olacaklar. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişine özel gördüğünüz gibi makinelerimizde doksanlar adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce Çılgın Sayısal Loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için doksan toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız.
Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen altı numaradan beşini doğru bilir, bir de joker numarayı bilirseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin üzerine Milyonerler Festivali kapsamında ekstra beş milyon Türk lirası daha kazanacaksınız. Daha sonra bir diğer makinemize geçeceğiz. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. altı, beş, dört, üç, iki veya bir bilen kategorilere ek olarak Süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız yüz yirmi milyon üç yüz altmış dokuz bin yüz on iki T L. Stüdyomuzda saatlerimizi kontrol edelim. Saatlerimiz yirmi bir otuz üçü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Evet, makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Evet, ilk şanslı numara yirmi yedi. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. İkinci şanslı numara altmış. Makinemiz şimdi üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Üçüncü şanslı numara kırk dört. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Dördüncü şanslı numara altmış sekiz. Makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirleyecek.
Beşinci şanslı numara altmış yedi. Ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği altıncı şanslı numaraya. Bakalım altıncı şanslı numara ne olacak? Altıncı şanslı numara seksen sekiz. Evet, makinemiz şimdi joker numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. İlk çekilen altı numaradan beşini doğru bilir. Bir de joker numarayı bilirseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin üzerine Milyonerler Festivali kapsamında ekstra beş milyon Türk lirası daha kazanacaksınız. Ve joker numara da belli oldu. seksen beş. Evet, gördüğünüz gibi ilk makinemiz çekilişini tamamladı. Şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. doksan adet top bu makinemizde de şeffaf tüplerde yerini aldı. Herkese yeniden bol şans diliyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve makinemiz Süperstar numarasını belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Süperstar numarasını doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Makinemizin belirlediği Süperstar numarası on altı. Evet, gördüğünüz gibi makinelerimiz Çılgın Sayısal Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. yirmi yedi, kırk dört, altmış, altmış yedi, altmış sekiz, seksen sekiz, Joker numara seksen beş ve Süperstar numarası on altı. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto ile karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat yirmide Şans Topu, saat yirmi bir otuzda ise Süper Loto, Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.